Valencia'da şiddetli yağış ve fırtınanın neden olduğu sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısı 205'e yükseldi. Üstelik hala haber alınamayan çok sayıda kişi de var. Afet sonucu ülkede 3 günlük yas ilan edildi. Son duruma bakalım.
Evler enkaza döndü, kullanılamaz hale gelen araçlar yolları kapattı. Caddeler çamura gömüldü. İspanya'da bir yıllık yağmur sadece birkaç saat içerisinde yağdı. Ülke modern tarihinin en ölümcül sel felaketini yaşadı. Can kaybının 200'ü geçtiği afet nedeniyle 3 günlük yas ilan edildi. Önüne geleni yıkıp geçen selden geriye koca bir enkaz kaldı.
Pero me siento
Hayatta olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. İnsanların yaşadığı acının farkındayım. Çok sayıda insan yakınlarından haber alamıyor.
Horrible. La vista normal es súper bonita.
Burada normalde manzara harikaydı.
Es súper bonita. Este puente era precioso porque es un puente antiguo, entonces era con sus ruinas y todo eso.
Köprü tarihi ve çok güzeldi. Şimdi geriye hiçbir şey kalmadı.
Kayıp kişilerin sayısı henüz belirlenebilmiş değil. Yetkililer ölü sayısının artmasından endişe duyuyor. Arama kurtarma faaliyetlerine 1000'den fazla asker de katılıyor. Ancak kapanan yollar işlerini zorlaştırıyor. Bir yandan da enkaz kaldırma çalışmaları yürütülüyor. Valencia selden en çok etkilenen yer. Onlarca yerleşim yerinde ağaçlar devrildi, araçlar domino taşları gibi üst üste yığıldı. Eşyalar çamura saplandı. Madrid-Valencia tren seferleri en az 15 gün durduruldu. Su ve gıda sorunlarının olduğu bölgede 100 bine yakın kişiye elektrik verilemiyor. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, felaket bölgesi ilan edilen yerlerin yeniden inşası için devletin tüm ekonomik kaynaklarının seferber edildiğini, Avrupa Birliği'nden de kaynak sağlanacağını söyledi. Felaketin ardından güvenlik sorunu da ortaya çıktı. Birçok yerde yağmalama vakaları görüldü. İçişleri Bakanlığı alışveriş merkezlerinde dükkanları yağmalamaya yeltelenen 39 kişinin tutuklandığını açıkladı.
Sırbistan'da ise tren istasyonunun beton sundurması çöktü. Enkaz altında kalan 14 kişi hayatını kaybetti.
Novi Sad'daki tren istasyonunun beton sundurması öğle saatlerinde henüz bilinmeyen bir sebeple çöktü. Çökme sonucu enkazda kalan 14 kişi hayatını kaybetti. Yaralanan 3 kişinin hastanedeki tedavisi sürüyor. Tren istasyonunun bulunduğu yere gelen Sırbistan Başbakanı Vučević ve İçişleri Bakanı Dačić ise yetkililerden bilgi aldı. Başbakan Vučević yapılan 1964'te inşa edildiğini, olayın araştırılacağını ve ihmali bulunanların hesap vermesi gerektiğini kaydetti. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić de olay yerine gelerek bakanlardan bilgi aldı. Hükümet 2 Kasım'ı Ulusal Yas Günü ilan etti.